Herkese merhaba arkadaşlar, beklenen gelişme yaşandı ve Şevket Çoruh arka sokaklara geri döndü ve bu videoda 672. bölüm neler olacak bunu anlatacağım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi gelin videomuza başlayalım. Ağır yaralı bir şekilde hastaneye getirilen Kurtuluş Baki'yi kurtarmak için Doktor Alpay başta olmak üzere tüm sağlık çalışanları seferber olur. Eşi Selman'dan ayrılan Nur, Halyon'un şiddetine uğramaktadır. Şans oyunu satıcısı Zeki Nur'a yardım etmek için kolları sıvar. İpek'in bilgi yarışmasına okul arkadaşı Atlas'ta çalışması Haydarberk'i çileden çıkaracaktır. Yıldız'ın kardeşi Sarp kumarda borç batağına saplanmıştır. Sarp bu parayı nereden bulacaktır ve bölümümüzün sonunda Şevket Çoruh sahnesini göreceğiz. Mesut geri döndü. Bir sonraki videomuzda Selin ne zaman dönecek bunu anlatacağız. Çok heyecanlıyız bölüm için, bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.